Ben sezon on bir ve sezon on ikide Dünya LeBlanc birincisi oldum ve bildiğim bazı şeyleri şimdi sizlere anlatacağım. LeBlanc ile Salisede maksimum hasar kombosunu sizin için gösteriyorum. Yapmanız gereken şey E, Q, R, W yapmanız gerekiyor. Bu şekilde rakipleriniz sizin hasarınızı anlamayacak şekilde çok fazla vurabilirsiniz. İkinci taktiğimiz gizli ve kolay zincir tutturma taktiği. Eğer normal E ve W atarsanız bu şekilde gözüküyor. Ama W ile giderken E atarsanız eğer rakibiniz zinciri görmüyor ve çok daha kolay tutuyor. Yasuo ile E ile kolay duvardan geçme yöntemi var. Klavyenizdeki bir tuşunun sol tarafında kalan tuşa basarsanız eğer orman yaratıklarının içinden geçebiliyorsunuz. Bu sayede E atmanız çok daha fazla kolaylaşıyor. Ulti ile daha fazla vurma tekniğini gösteriyorum. Hortum attıktan sonra yanınızdaki rakibe E Q atıp ultiye basarsanız eğer çok daha fazla hasar vurabiliyorsunuz. Yani demek istediğim, ulti attığınız adama E Q atmak yerine yanınızdaki birine attığınız zaman E Q yeteneğiniz attığınız ulti kişisine göre hasar vuruyor. Yasuo ile çok daha kolay hortum tutturma tekniği de var. Yapmanız gereken tek şey tam hortum atarken duvarınızı açmanız. Bu sayede rakip takım oyuncusunun refleks verme olasılığı daha düşüyor. Pyke W'su rakibi infaz edebilecekken farklı ses çıkartıyor. Pyke ile E'sinin maksimum menzilini sizin için gösteriyorum. Yapmanız gereken tek şey önce E, sonra ulti, sonra sıçra, sonra W basmanız lazım. W basmamızın sebebi sondaki verdiği hareket hızı. En hızlı Gragas kombosu. Yapmanız gereken tek şey önce W basıp E ile giderken Q ve ulti atmanız lazım. Geriye doğru E atma taktiği. Gragas'ta normalde E attığınız zaman rakibi öne doğru itersiniz. Ama rakibin dibine girip arkaya doğru E atarsanız eğer rakibi kendinize doğru çekersiniz. Lich Bane ve Gragas W'sunun tetiklenme durumu. Aslında tam olarak Lich Bane'da değil, fırıltı yeteneğinden kaynaklı olan bu tetiklenme durumu Gragas'ın kuleye daha fazla vurmasını sağlıyor. Sadece kuleye değil, bütün rakiplere doğru. Alt koridorda daha fazla hasar veriyor. Bunun sebebi alt koridorda tahkimat bulunmaması. Vayne'in E yeteneği kostüme göre farklılık gösteriyor. Yani sonuç olarak koridorda Vayne çok daha rahat counterlanabilir. Vayne'in Q yeteneğiyle animasyon iptal yapabilirsiniz. Bu kuleleri kesmenize, onun dışında ejderleri almanıza, rakip takıma vurmanıza bile fayda. Gangplank ile kuleye iki kez pasifi vurma taktiği. Öncelikle yapmanız gereken otomatik saldırı, sonra varile son vuruş, sonra tekrar otomatik saldırı. Bu sayede kuleye iki kez pasifinizi vurabiliyorsunuz. Tek varilin üçgen taktiği. Bir üçgen düşünün, bir tarafında siz, bir tarafında varil, bir tarafında rakip bulunuyor. Bu sayede varil çok daha rahat patlıyor. Ulti güçlendirmeleri ne işe yarar? Ortadaki güçlendirme ultide yuvarlak açar ve daha fazla hasar vurur. En soldaki güçlendirme ortaya daha fazla top atılmasını sağlar. En sağdaki güçlendirmeyi seçerseniz eğer ultinize daha hızlı yürürsünüz. Bu güçlendirme takım savaşında aşırı bir güçlendirme sağlar size. Ama bunlar oyundan oyuna değişir. Son olarak en basit üçlü varil kombosu. Yapmanız gereken ilk iki varili birleştiriyorsunuz. Q'nuzu ilk varile atıp ikinci varile üçüncü varili bağlıyorsunuz.
Ulti flash kombosu. Topu kendinize aldığınız zaman ultiye bastıktan sonra flash atarsanız eğer flash'ı attığınız yerde ultiniz patlıyor. Orianna'nın topunu saklama taktiği. Kulenin dibine topu atarsanız eğer top gözükmüyor ama ulti bastığınız zaman rakip yine hasar yiyor. Orianna'nın Q'su her zaman için görüş verir.
Rakibinize anlık hasar vurma taktiği. Q, W, Alt, E yaptığınız zaman kendiniz üstünüze tıklamadan E topu kendinize geliyor. Q'ya göre pozisyon alma. Q'nuzu şuraya attığınız zaman sağa doğru ilerlerseniz Q'nuzun size gelme oranı daha azalır, yavaşlar. Ama Q'nuzu oraya attığınız, attığınız zaman arkanıza doğru gelirseniz Q'nuz size çok daha kolay gelir.